Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2021 Mobil'de kardeşimle vs atacağım. Önceki bölümde atmıştık zaten arkadaşlar kardeşimle. Evet, kardeşimin kadrosu da böyle işte. Güzel bir kadrosu var onun da.
Evet.
Yeni oyuncular falan çıkardım ben de. Sancho, Messi falan, Kimi falan çıkardım. Evet, şöyle dakikayı ayarlayalım. 6 dakika iyi. Evet arkadaşlar, hemen maça geçelim. Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. Kardeşimle ikinci VS'miz başladı. Neymar. Veremedi pasını Puyol. Love. Van Basten. Van Basten bıraktı Love. Love. Love vurdu.
Love ve gol.
<laughs> Gol.
Love golünü attı.
Evet. Evet.
Love çok seviyorum.
Maça 1-0 yenik başladık. Şimdi Maradona, Mbappe, Maradona, Neymar, Mbappe, Maradona, Neymar kalkmamıştı. Şimdi Love, Messi, De Ligt,
Oha, adam öldü.
foul, Pique kullanacak.
Alamamıştım ya.
Şimdi alamadık topu. Pique, Puyol, Puyol'den Dumfries. Dumfries pas hatası geldi. Telafi etti şimdi Ndidi. Ndidi Messi. Messi, Love, Van Basten, Love, Love, Van Basten, Campbell.
Alırsın.
Arnold, Messi, Kimi, Mbappe, Neymar.
Ben kaçayım.
Kötü pas attı Neymar. Şimdi Puyol. Puyol'den Dumfries. Dumfries'ten Messi. Messi'den Van Basten'e.
Van Basten. Oh yeah.
Evet, bir önceki VS'de zaten uzatmalar 120. dakikada yemiştik ve yenilmiştik. Şimdi 2-0 öndeyiz ama çeviririz herhalde. Neymar. Maradona. Maradona bir çalım gelmedi. Ndidi. Ndidi'den Love. Love. Campbell. De Ligt. Kimi. Maradona. Messi. Messi'den Neymar. Kimi. Maradona.
Campbell araya girdi.
Mbappe. Mbappe vuramadı. Davies. Alisson. İleriye doğru Maradona indirdi. Neymar offside.
İşte bu.
Direkten dönmüştü zaten.
Zaten uzattı.
Şimdi Campbell indir. İleriye Maradona. Mbappe. Neymar. Davies. Tekrar Neymar. Kaçtı orada Mbappe. Mbappe. Mbappe ve gol.
Çok güzel be.
Eh diye ağlıyor.
Ve kendisi ağlama.
Evet. 2-1 yaptık. Güzel. Beni yenebileceğini zannediyor. Şu an iyi oynamıyorum ama beni yenebileceğini zannediyor.
Değişiklik yapmayacağım.
Davies. De Ligt.
Now Mr. Lover, Lover.
Mbappe.
She call me Mr.
Mbappe. Mbappe.
Bombastic, tell me fantastic.
Mbappe. Oy! Golü izleyelim hemen.
Touch me on me back, she says I'm Mr.
Golü izleyelim lütfen. Geçme geçme geçme.
Ro.
<laughs>
Evet. Çirkeflik yapıyor.
Kendi ağlama.
Arkası dönük 90'a gol. Şimdi kim mi?
Konuşma.
Sancho. Campbell. Bana Campbell çıktı diye oyun buna da Campbell verdi. Kim mi?
Evet.
Messi.
Verme.
Verdik. Sancho. Sancho.
Tekrar verme.
Sancho. Sancho. Attı çalımını Sancho. Sancho bıraktı.
Aç kapıyı Aras Kargo.
Kim mi?
Aç kapıyı Aras Kargo. Aç kapıyı Aras Kargo.
Neymar. Neymar. Neymar ve gol. Neymar ve gol.
Ya.
İşte böyle Ömer.
Neden gülesim geliyor? Niye?
Şimdi Van Basten. De Ligt. Campbell. Arkadaşlar video başlamadan önce yenilen siyah top silsin mi dedim. Hayır, Van Basten dışarı vurdu boş kaleye. Video başlamadan önce yenilen bir siyah top silsin mi dedim. Yok dedi tabi. Götü yemedi.
Evet arkadaşlar o dedi ki
Evet şimdi Kante. Kante'den Love. Çok kötü bir pas.
evet arkadaşlar o da dedi ki videonun dışında bilerek gene tamam mı dedi.
<laughs> Ya anlatıyor. Şimdi Ndidi.
Arkadaşlar yemin ederim öyle dedi.
Ndidi'den Kante. Şimdi Messi. Messi'den Love. Van Basten. Arnold girdi araya. Campbell. Arnold. Messi. Arnold.
Ben de o yüzden bilerek yeniliyorum arkadaşlar.
Sancho. Messi. Yan atıyor. Bilerek falan yenilmiyor. Şimdi Davies. Davies gidiyor. Davies. Davies. Davies gidiyor. Davies gidiyor. De Ligt. De Ligt aldı topu. Ndidi şimdi. Ndidi de bıraktı Kante, Maradona.
Onu atmıyorum ya oyun. İşte bu.
Ndidi. Ndidi'den Lava.
Ay sokayım.
Davies. Chat'ten şöyle bir fake. Şimdi Davies. Davies. Davies gidiyor. Ananı ya. Ben çift dokunuş yaptım. Şimdi Messi.
Al.
Messi. Davies.
Benim çocuğun
Davies. Abi geç be.
komplesi çektik orada.
Şimdi Messi.
Adam pas atanızı
Kante. Kante bıraktı De Ligt.
Alırsın.
Van Basten. Van Basten.
Ver pasını.
Love. Love gidiyor. Messi. Messi vurdu ki.
Ay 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 ay.
Atması gerekti bunun. Arnold. Çok iyi bir pas.
Oyunun mekaniği.
Messi. Messi. Mükemmel bir çalım ama.
Kesin önemli hocam.
Messi. Kante. Love.
Hocam arkadaşı 10 kişi sarıyorlar.
Kimi? 99 Kimi çok istiyordum, geldi. Mbappe, Sancho, Mbappe, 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 Mbappe gidiyor.
Abi depara basmadım.
Mbappe, çalım, Alisson.
Alisson Becker.
Ya son bir kez daha gitmem gerekti ama.
Arkadaşlar yorum Alisson Becker mi yoksa Petr Cech mi diye sormayı unutmayın.
Şimdi Arnold.
Now Mr. Lover, Lover.
Arnold ortaladı. Neymar vuramadı.
She call me Mr.
Kimi? Kimi?
Bombastic, tell me fantastic.
Kimi?
Touch me on.
Mükemmel gol. Bunu izle, bunu izleyek Ömer. Bunu izleyek.
Yok.
Bunu izleyek.
Yok.
Ha, bunu izleyeceğiz.
<laughs> Yok.
Evet. Çirkeflik peşinde.
Arkadaşlar şey yapmadığı için
Pique. Van Basten. Sus.
golü atmıştı ya.
Kante.
Onun için izlemedi diye çirkeflik yapıyor diyor.
Davies. Kimi? Al sana Kimi. O golü en son gösteririm arkadaşlar.
Cıvıklık yapıp yapıp duruyor.
Önemli anlardan gösteririm o golü. Bir başlık golü de çıktı zaten. Davies. Davies, Pique.
Abi nereden biliyorsun?
Pique. Sancho. Bak nereden biliyor diyor, kuduruyor.
Sokacağım ya.
Şimdi Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe. Mbappe. Kaleciye bir çalım. Mbappe. Mbappe. Lan ne boş kaleye direkt vuruyor. Alisson. Alisson. Maradona. Maradona mükemmel çalım. Van Basten geldi. Ya ne güzel 5 atacaktım ya. Neyse bir daha atarız şimdi. Campbell. Campbell bıraktı. Kimi? Maradona. Neymar. Maradona. De Ligt. Mükemmel paslaşmalar. Ananı ya. Alisson'da kaldı top. Van Basten. Kante. Kante, Arnold. Messi. Messi. Messi gidiyor. Of.
Of kaydım orada.
Ndidi. Ve böyle yenerler. Yeniyoruz arkadaşlar.
Başka bir video çekek.
İşte gördüğünüz gibi 2-0 öne geçmişti. 4-2 yendik. İstatistikler de karşınızda zaten.
Arkadaşlar bilerek dediği için yenildim.
<laughs> Kesin bilerek yenilmişsindir.
<laughs> Arkadaşlar öyle dediği için yenildim.
Ehe. Ne şakası.
Kusura bakmayın, bir dahaki maçta yeneceğim.
Bir dakika sus bir sus bir, şu golü göstereceğim.
Çok kötü goldü arkadaşlar. Önüm boştu Alisson'un.
Sus bir sus. Evet, burada Mbappe golü attı. Uf, gole bak.
Çok kötü gol.
Şimdi Kimmich'in golü yok. Evet, burada Neymar atmış. Şu gole bak be. <laughs> Beleş gol. Ya sus bir bu.
Şimdi kim mi? İşte gol. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Yarın bir kapışma ligi gelebilir. Öyle diyeyim. Hadi görüşürüz.